Özaydın Sürücü Kursu. Başarı ve güvenin tek adresi.
Merhaba arkadaşlar. Yine yine bir videoda birlikteyiz.
Merhaba.
Bugünkü arkadaşımız Ezgi Altıntaş. Ezgi de otomatik vites Clio adayımız.
Hı hı.
Son ders, son iki dersimizi yapacağız birazdan.
Son iki dersimiz, evet.
Pazar günü sınava gireceğiz inşallah.
Evet. <laughs>
Ee, başarılı olacağımızı düşünüyoruz.
İnşallah olacağız.
Bakalım Ezgi'nin performansını beğenecek misiniz? İyi bir adayımız. Öğrendi bayağı. Artık son derslerde bayağı sakin kullanıyordu. Değil mi Ezgi?
Evet, başlarda çok heyecanlıydım ama sayenizde.
Aynen. Olayın e, mantığını anladık mı e, gerisi oluyor.
Hı hı.
Ezgi'cim aynı buraya geliyor sınav günü kimliğimizle birlikte. Nüfus cüzdanımızı komisyon başkanına veriyoruz. Şöyle bir tabletle fotoğrafını çekiyorlar, tamam mı? Başla kızım diyorlar.
Tamam.
Motor kaputunu açarak başlıyoruz. Buyur.
Tamam. Yanda bir mandalım var, onu çekiyorum en başta.
Aynen mandalı çektik. Şurada da bir mandalımız var.
Ardından
Kaldırıyoruz onu.
burada sarı bir çubuğum var.
Şurada bir kolumuz var.
Bunu indiriyorum. Hop.
iki bin yirmi üç model otomatik Clio aracımız. Öyle yapılıyor.
Evet.
Sayalım bakalım neler vardı. Şuradan başlayalım.
Ee, motor suyum, cam silecek suyum, motor yağı kapağım, ardından e, hava filtrem, motorum, burası full radyatör, ardından e, fren yağı kapağım, sigorta kutum, aküm.
Tamam. Güzel. Burada evet. Tamam. Güzel. Kapatıyoruz.
Bunu tekrardan yerleştirdim. Valizama getiriyorum, buradan bırakıyorum.
Şuradan lastiklerimizi kontrol edelim. Şöyle gözle veya ayakla tekmeledik.
Hı hı. Tamam.
Şimdi bagajımızı açıyoruz değil mi?
Evet. Burada bir düğmem var.
Şöyle ara bölmeyi kaldırıyoruz.
Evet. Hop.
Neler vardı burada?
Ee, yedek lastiğim, krikom, bijon anahtarım, çeki demirim.
Tamam. Güzel. Burada
Ardından yangın söndürme tüpüm, e, reflektörüm, bu da ilk yardım çantam.
çantamız. Kapatıyoruz.
Tekrardan.
Diğer lastiklerimize bakıyoruz.
Tamam.
Ve aracımıza geçiyoruz.
Biniyoruz.
Aynen. Evet, aracımıza bindik değil mi?
Bindik.
Ezgi'cim, aracımıza geçtik.
Evet.
Şimdi önce kontağımızı bir takalım.
Tamam.
Evet, kontağımızı taktık. Acele etmiyoruz, bekliyoruz.
Hı hı. Tamam.
Dış tanıtımımızı yaptık. Motor aksamı, bagaj, lastikleri falan kontrol ettik. Aracımıza girdik. Ön hazırlık yapıyoruz şimdi. Ne yapıyoruz?
Tamamdır. Kemerimi takıyorum.
Kemerimizi takıyoruz güzelce şöyle. Önemli olan emniyet kemeri.
Hı hı.
Onsuz olmuyor.
Koltuğumu ayarlıyorum ama koltuğum şu an gayet iyi.
İyi mi? Oldu.
Evet, herhangi bir sıkıntım yok.
Aynalarımız nasıl?
Aynalarım o da iyi, şu an görebiliyorum.
İyi. Güzel. Tamam.
Herhangi bir sıkıntım yok.
Ben de takayım. Şimdi diyecekler sana Ezgi'cim, yarım kontak yapıyoruz. Tamam mı kızım?
Hı hı.
Yarım kontak çevirdik. Şöyle göstergelerden başlıyoruz. Neler var orada? Sayalım bakalım.
Tamamdır. Ee, hız göstergem. Burası benim elektronik ekranım. Burası da devir saatim.
Hı.
Ee, ardından yakıtım.
Hı.
Burası hararetim.
Evet.
Ee, bu da motor arıza ışığı.
Tamam. Kollar. Soldaki kol ne işe yarıyor?
Tamam. Ee, bu sinyal kolum ve far kolum. Buradaki de silecek kolum.
Kolumuz. Vitesimiz nasıl?
Ee, otomatik vites park halinde geri, boşta, ileri, low, yavaş.
Evet. Şu.
Bu da el freni.
Pedallarımız soldan sağa. Yani iki tane var zaten.
Ee, soldaki fren, sağdaki gaz.
Sağdaki de gaz. Tamam. Güzel.
Hı.
İç tanıtımımızı yaptık.
Evet.
Artık aracımızı çalıştırabiliriz.
Tamamdır. Ee, sizin söylediğiniz sevi yapacağım.
Çalıştırdıktan sonra. Aynen.
Tamam.
Önce çalıştıralım. Güzel. Bundan sonra sev yapıyorsun.
Evet.
Kendini anlat. Daha güzel olur.
Tamam.
Arkadaşlarımızı daha bir yol tut, ışık tutarız.
Ee, tamam. Çıkacağım için sol sinyalimi yakıyorum. Ardından el frenimi ilk baş çekip basıp indirdim.
Bir de ne kaldı?
Ardından da vitesim.
V kaldı. Aynen. Sevin V'si kaldı değil mi?
Evet.
<clears throat> Önümüzdeki araç yakın olduğu için kıralım tam sola.
Yola bakıyorum. Ar- Tamam.
Şöyle bir önümüze baktık. Baktık yola boş değil. Var gelen bir tane.
Evet, bekleyelim.
O geçtikten sonra bir tane daha motorumuz geliyor.
Motor var. Yine yoğun saatlerdeyiz.
Aynen.
Şimdi çıkabilirim.
Çıkabiliriz şimdi. Aynen. Boşaldı. Toparladık. Şeridimize girdik.
Evet.
Güzel bir çıkış yaptık değil mi?
Evet, güzel.
Kontrollü, güvenli.
Kontrollü.
Evet arkadaşlar, Ezgi arkadaşımız geleceğin hosteslerinden.
<laughs> İnşallah.
Biraz sola doğru alalım. Ah, hosteslik şeyler hazırlanıyoruz değil mi Ezgi?
Tamam. Evet.
İnşallah başarılı olacağız.
İnşallah. Şu anki ilk emeğim ehliyetimi almak artık. <laughs> Evet.
Amacımız o önce. Güzel. Burası Havaalanı Caddesi olarak geçiyor. Hız sınırımız kırk. Hadi yüzde onda tolerans bir fazlalık olsun. kırk dört kırk beşte falan gidiyoruz. Fazla hız yapmıyoruz. Değil mi Ezgi'ciğim?
Evet.
Evet. Şimdi mesela buraya geçtikten sonra sağ sinyalimizi yaktık.
Sağ sinyalimi yaktım.
Bakalım yeşili yetişebileceğiz mi? Aynı hızla devam ediyoruz.
Önümüzde. Burada hafif frenledim.
Devam et. Evet, duracağız böyle, yavaşlıyoruz. Biraz daha yaklaşalım ışığa. Biraz daha yaklaş. Heh, şöyle.
Durayım mı?
Biraz daha yaklaş istersen. Tamam, güzel. Burada bekliyoruz. Yeşili yanmasını. Kırmızıyı yakalandık. Yapacak bir şey yok.
Yapacak bir şey yok.
Sonuçta ışıklara, kurallara uygun kullanacağız.
Duracağız.
Evet Ezgi'cim, birazdan sarı yanacak, tamam mı? Diğerleri geçti çünkü karşıdakiler.
Tamam.
Her an yanabilir. Gözümüz ışıklarda olsun. Sarı yandı. Bıraktık freni. Gaza geçiyoruz artık. Biraz gaz veriyoruz değil mi hafiften?
Hı hı. Buradan dardan kontrollü bir şekilde dönüyorum.
Dardan sağ şeride girdik.
Ardından tekrar şeridimdeyim.
Önemli olan direksiyon hakimiyeti. Manuel olmuş, otomatik olmuş fark etmez. Esas olan yol tutuşu, güvenli sürüş, değil mi?
Yol tutuşu, dönüşler.
Yani direksiyon hakimiyetimiz iyi olmadığı müddetçe, yani otomatik araçta kullansak e, güvenli bir sürüş esas yani.
Evet, bir de azıcık panik olmamak lazım.
Hah.
Onu ben sizinle yendim.
Sakin olmak lazım değil mi?
Evet.
Güzergahı da bilmemiz lazım. Yanlış yollara, yanlış e, parkurlara, caddelere dönmememiz lazım.
Evet. Buradan sağ sinyalimi yakıyorum.
Evet. İlk işimiz e, dar alanda U dönüşü.
Evet. Frenime bastım.
Güvenli bir dönüşün esas temeli hızımızı azaltmak. Yani dönecek olduğumuz kavşağa geldiğimizde yirmiye düşürmemiz lazım.
Evet.
Onu yaptık zaten değil mi?
Hı hı.
Tamam. Güzel.
Buradan önümde bir araç var. Yine onu bekleyeceğim.
Araç var. Ee, aynen. O da belki gidebilir birazdan. Yanaşıyoruz arkasına kadar. Evet.
Burada bekleyeyim mi? İlerleyeyim mi?
Biraz daha şöyle sola doğru al. Arkasında bekleyebiliriz. Biraz daha yaklaşıyoruz. Aracın arkasında durduğumuz için sinyale gerek yok. Ama konvoya katıldık yani şu anda biz değil mi? Bir aracın arkasına katıldık.
Hı hı.
O yüzden e, sinyale gerek yok. Bir aracın arkasında duracağımız belli. Mesela şimdi sıra bize geldi. Sol sinyalini yaktın.
Hı hı.
Yavaş yavaş yürüyorsun. Arkana da baktın.
Evet. Geçiyorum.
Aynen. Fazla yaklaşmayalım Ezgi'cim. Dubalara dikkat edelim.
Tamam.
Daha kırmıyoruz bak, acele etme. Daha kırma, kırma daha.
Kır.
Heh. Şimdi kır. Çok güzel. Dubaya kadar gidiyorsun. Çarpmadan duruyoruz değil mi?
Hı hı. Hatta var.
Tamam, süper. Harika.
Şimdi e, vitesimi geriye aldım.
Sesini geri alıyorsun. Ha, burası çok önemli arkadaşlar.
Bunu full sağ kırıyorum.
Burada direksiyonu. Ha, çok güzel. Bakın arkadaşımız güzel söyledi. Full sağ dedi. Full sağ kırıyoruz. Önümüzü şöyle kapıya doğru veriyoruz.
Geriye gittim.
Çıkışa doğru.
Hı hı. Hatta az.
Aracımızın ön kısmını. Tabii bu ara arkaya da bakıyoruz.
Hı hı.
Yeterli diye düşünüyorum.
Yeterli. Çıkarız buradan rahat.
Tamam. Şimdi full sola kırıyorum.
Hı hı. Ha, tabii çünkü sola gideceğiz. Sola kırıyoruz. Sesimizi de ileri aldık.
İleriye aldım.
Çıkıyoruz.
Ve yavaş yavaş.
Tabii biz şu anda hala dışarıdayız. Komisyon e, yardımcısı ve ben dışarıdayım, usta öğretici. Burada duruyoruz kızım.
Burada tekrardan durdum.
Direksiyonu toparlıyorsun. Heh, bizi aldın.
Hı hı. Sağ sinyalimi.
Direkt sağ sinyale. Çünkü doğru gitmeyeceğiz. Şu anda sol şeritteyiz biz buradaki.
Hı hı. Arkama baktım.
Bak.
Arkamda herhangi biri yok. Çıkabilirim.
Geçiyoruz sağa. Aynen. Burada yol kontrolü çok önemli, tamam mı? Yola bakmadan çıkmıyoruz kesinlikle. Şimdi sırada artık ileride şeyimiz var. Bir sonraki caddede parklarımız var.
Evet.
Oraya gidiyoruz.
Sağ sinyalimi yaktım. Sizin dediğiniz gibi yavaşlıyorum.
Hı.
Burnumu çıkaracağım. Bu tarafı tam görmem lazım. Bakıyorum. Bekleyelim.
Bekleyelim. Bu araç ne yapacağı belli değil.
Evet.
Belki dönecek, belki doğru gidecek, değil mi? Bak doğru gidecek nitekim. Direkt geçiyormuş önümüzden.
Hı hı. Geçtikten sonra çıkabilirim.
Evet, çıktık, güzel.
Direksiyonumu toparladım.
Bundan sonraki işimiz artık bir sonraki caddeden sağa dönüp parkları yapmak.
Park. Hı hı. Sağ sinyalimi yakıyorum.
Bu da buraya dönecek.
Evet. Yavaşladım.
Evet, güzel bak. İlk park yeri uygun değil mi?
Evet.
Oraya yapabiliriz. Oraya gösterebiliriz arkadaşlarımıza. Şimdi parka girerken ne yapıyoruz Ezgi'cim? Sağ sinyalimizi yakıyoruz.
Sağ sinyalimi yakıyorum.
Güzel.
Ardından ilk dubamı arkadaki kelebek camımda sadece üstünü beyaz olabilecek, yani görebileceğim şekilde ayarlıyorum. Bakıyorum. Evet, şu an sadece üstündeki beyaz kısmı görüyorum. Ardından direksiyonumu full tur sağa çevirip R vitesi alıyorum. Geriye yani. Sağdaki camımdan bir, ay soldaki camımdan bir değil ikinci dubayı görene kadar geri geri geliyorum.
Soldaki.
Bir, iki. Ardından direksiyonumu düzeltiyorum. Bir buçuk tur. Tekrardan geri geri gelirken önümdeki dubayı aynamın arkasını sadece kırmızı kısmı görünceye kadar gittim ve durdum. Ardından full sola çeviriyorum.
Hala vitesim geride bu arada.
Çizgiye ulaşıyor mu?
Çizgiye ulaştım. Şimdi öndeki silecek çıkıntısıyla da ikinci dubamı eşit hale getiriyorum. Paralel olması için.
Şu sileceğin ortasında, yani aracın tam orta kısmı bir yerde değil mi?
Evet.
Aynen. Geldi.
Ardından direksiyonumu düzeltiyorum ve parkım bitti.
Diyoruz. Çıkıyoruz şimdi.
Çıkarken yine sol sinyalimi yaktım. Vitesimi ileri aldım. Kontrollü bir şekilde çıkıp evet.
Burada duruyoruz. Düzelttik direksiyonumuzu. Tekrar düzeltelim.
Burada duruyorum.
Burada durduk. Bizi aldın
Sizi aldım. Sol sinyalimi yakıyorum ve devam ediyorum.
ve devam ediyoruz.
Ben şimdi
Bundan sonraki işimiz L Park'a gidiyoruz. Tamam mı?
tamam. Adam.
Evet Ezgi'cim, geldik L Park'a.
Evet.
Ne yapıyoruz? Anlat bakalım.
Şimdi sağ sinyalimi yakıyorum.
Hı-hı.
Ee, ardından ilerleyeceğim ama azıcık.
Tamam, ilerlesen yavaş yavaş yürü gider o. Heh, tamam.
Tamam. Yolu ortalıyorum.
Ne yapıyorsun? Hı-hı.
Yolu ortaladıktan sonra buradan yavaşça bir hareket ediyorum. Ee, arkadaki dubamı, ay evet, şuradaki dubayı evet eğilerek, hı hı, eğilerek kaybedeceğim.
Şu Dubai değil mi? İkinci Dubai yani. Buraya gireceğiz sonuçta.
Yani gözükmemesi lazım. Bakıyorum. Az daha. Tamam. Ardından direksiyonumu full sağ kırıyorum. Vitesimi geriye aldım. Yavaş yavaş geriye doğru gidiyorum. Bakıyorum aynamdan, kurtarıyor muyum? Kurtardım. Önden bakıyorum. Burada dümdüz olmam gerekiyor. Şu an evet.
Sol tarafta kurtardı değil mi? Hı-hı.
Şu an herhangi bir sorunum yok. Direksiyonumu düzelttim. Tekrardan geriye doğru parkımı tamamlıyorum. Tamam.
Tamam, fazla da girmiyoruz. Aracımızın önü hizalandı mı yeterli.
Evet. Evet, parkım bitti diyorum.
Tamam. Çıkarken neler yapıyoruz anlat bakalım.
Ardından sağ sinyalimi yakıyorum. Vitesimi ileri aldım. İlk başta çok olmayacak bir şekilde hafif kırıyorum.
Yarım.
Kurtardıktan sonra full kırıyorum.
Ve yavaş hareket ediyoruz.
Yine evet, çarpmamam gerekiyor.
Karşıdaki dubaları da çarpmadan çıkıyoruz. Düzelttik.
Çıktım, direksiyonumu düzelttim. Ardından da sizi aldım.
Aldın. Sol sinyali.
Tekrardan sol sinyalimi yaktım ve gidiyorum.
Tamam. Güzel. Evet Ezgi'cim, şimdi geldik yirmi beş metre geri manevra değil mi kızım?
Hı hı.
Burada yapacağız yirmi beş metremizi. Ne yapıyoruz durmadan önce?
Evet. Şimdi duruyorum. Sinyal, sağ sinyalimi yaktım.
Güzel. Duracağımız için gidelim çizgiye kadar, şu dubalara kadar.
Evet. Burada eşit gitmem lazım. Yani iki evet çizgiye de çok yakın olmamakta fayda var.
Ortalaman lazım.
Burada durabilirim.
Durduk.
Ardından vitesimi geriye alıyorum.
Sinyali kapatabiliriz artık.
Ayna. Tamam.
Aynaları kontrol ederek.
Aynalarımdan kontrollü bir şekilde.
Biraz bırak freni. Şöyle aksın gelsin araba biraz.
Tamam.
Mesela sola doğru gidiyorsa hafif sağa doğru kırabilirsin.
Yeter.
Biraz daha gel. Tamamdır, yeterli.
Tamam. Ardından tekrar sol sinyalimi yakıyorum hareket edeceğim için. Vitesimi D'ye alıyorum.
Şu dubanın etrafından döneceğiz değil mi kızım?
Dönüyorum. Hı hı.
Hafiften gaz veriyoruz. Sinyalimiz açık.
Hı hı.
Arkamıza baktık. Temiz değil mi?
Herhangi biri yok. Evet.
Karşıdan da yok.
Yavaş yavaş dönebilirim.
Toparladık. Hızlanıyoruz şimdi. Sırada ani frenimiz var.
Ani frenimiz var.
Ani fren aynen artık eskisi gibi sabit bir yerde durmuyoruz. Belli bir noktası yok. Ee, birden komisyon sana komut verecek. Orada duracaksın. Tamam mı?
Tamam.
Devam edelim. otuz otuz beş biraz daha hızlanabiliriz. otuz beşte falan giderken ben sana diyeceğim ki dur, tamam mı?
Tamam. Dur.
Şimdi biraz daha yürü.
Arkam.
E, evet, yap şimdi ani fren. Güzel. Ne yapıyoruz? Kalkarken de çok güzel.
Sol sinyalimi yakıyorum.
Devam ediyoruz. Tamam.
Ve gidiyorum.
Sinyalimizi kapatabiliriz artık.
Tamam. Artık bakın çok tatlı.
Hı hı, hı.
<laughs>
Bundan sonra şey yapacağız.
Sağ sinyalimi yakıyorum.
Çevre bulvarına çıkacağız.
Kesinlikle annem videomu çek.
Hı.
Burayı kırpılacağım. Ha, şimdi bakıyorum var.
Sağa doğru kırdık. Baktık yola. Bir gelen var gibi kamyonun arkasında.
Bekliyorum.
Buraya dönecek o. Tamam.
Dönecekmiş.
Çıkabiliriz. Başka yok.
Yani dönerim.
Arkası temiz. Zaten kamyon şeridi kapatmış.
Evet.
Devam ediyoruz bu şekilde.
Şeridimde
Evet.
gidiyorum.
Çıktık yola. Evet Ezgi'cim, anlat bakalım.
Evet, ben çok geliştiğimi düşünüyorum.
Kendinden e, bahset. İlk günler
Çünkü evet, ilk günlerde direksiyonu o kadar sıkı tutuyormuşum ki yani şu an azıcık hafiflediğimi <laughs> düşünüyorum.
pratik geliştikçe değil mi?
Evet, çok gergindim. Tabii sizin sayenizde bunları hallettim. Yani kesinlikle sakin olmak bence en önemli ve en gerekli şey.
Değil mi? Sakinlik çok önemli.
Yani hem yol kontrolü için hem o an nasıl düşüneceğimizi falan nasıl diyeyim bulabilmeliyiz. Yani panik olduğumuzda daha büyük sıkıntılar.
Şuursuzca hareket ediyoruz.
Evet.
Bilinçsizce hareket ediyoruz. Panik olduğumuz zaman. Ama sakin olursak her şeyi bilinçli yapıyoruz.
Evet, zaten kuralların da hepsini öğreniyoruz kursta.
Evet.
Onlara da uyarsak herhangi bir sıkıntı olacağını düşünmüyorum.
Ezgi arkadaşımız şu anda trafiğe çıkabilecek seviyeye geldi arkadaşlar.
Ay çok mutlu oldum.
Aynen. Şu, şu sürüşle rahat çıkarsın yani. Bak yol kontrolünde var, ayna kontrolün var. Ara sıra bakıyorsun aynaya, ben hissediyorum, görüyorum yani.
Evet. Evet. <laughs> Kasisim olduğu için yavaşlıyorum.
Aynen, takip ediyorum ben yani. Şimdi kasise geldiğimiz için
Hızımı yirminin altına düşürsem yeterli.
güzel, tekrar gaza geçiyoruz.
Evet. Buradan sol sinyalimi yakıyorum.
Arkası müsait, hızlanıp aynen hızlanıyoruz.
Sola geçtim.
İleriden U dönüş yapacağız değil mi? Yani döner kavşakta.
Evet.
Geri döneceğiz artık. <clears throat>
Burada tekrardan sol sinyalimi yakıyorum. Yavaşlıyorum hafif.
Şöyle genişten alalım.
Tamam.
Biraz çizgiye çıkma değil mi? Sağa doğru çıkmayalım.
Tamam.
Tamam, şöyle geldik. İlla ki burada yavaşça geldik, durduk.
Tamam. Ve durdum.
Yol boş değil mi? Tamam, çıkabiliriz.
Evet. Oo.
Yolun boş olduğunu gördük.
Evet. Direksiyonumu düzelttim. Ve bastım gaza.
Güzel bir kavşak giriş çıkışı yaptı arkadaşımız Ezgi.
Evet. Araba sürmek çok eğlenceli bir şeymiş bu arada.
Değil mi?
<laughs> Yani ben çok korkuyordum.
Öğrenci, öğrendikçe
Öğrenince çok zevkli ve güzel bir şey.
aynen. Hep öğrenenler aynı şeyi söylüyor.
Evet, ben de çok beğendim.
Sonuçta e, bu işi gönüllü, severek yapmak, böyle yani keyif alarak yapmak önemli.
Evet.
Eğer size bu eziyet, işkence geliyorsa bu araç kullanmak, sonunda of bugün de bitti ya nihayet ders diyorsanız o zaman bu iş biraz zor demek yani.
İşiniz zor. Mutlu mutlu.
Of bugün de bitirdim, bu ders de bitti şükür diyorsan ama ya keşke bir ders daha olsaydı da bir kere daha tur atsaydım, sürseydim diyorsanız o zaman tamamdır.
Bir kere daha sürseydim. Bu iş sizde, evet. Şimdi ardından
Biraz hızlanalım. Arkadaki polis amca yavaş geliyor sol şeritten.
tamam. Ben sola geçebilirim.
Biz geçebiliriz. O uzakta çünkü.
Bakıyorum.
O da buraya dönecek zaten herhalde.
Müsait.
Biz ileriden döneceğiz değil mi?
Evet.
Çift ok olan yerden.
Buradan şu ileridekini geçince yakayım. Sol sinyalimi yakıyorum ve yavaşlamaya başlıyorum.
Böyle kavşaklara girerken sağa doğru çekmeyelim aracımızı değil mi Ezgi'ciğim?
Tamam.
Yani şeridimizde kalalım.
Evet.
Şerit ihlali yapmayalım yani hiçbir zaman.
Tamam. Yavaşladım. Bakıyorum.
Boş.
Boş. İlerleyebilirim.
Evet.
Ardından hızlanıyorum tekrardan.
Hızlanıyoruz.
İlk ara değil, ikinci aradan sola döneceğim için yine sağ sinyalimi yakıyorum.
Ee, doğru söylüyorsun ama şey yapıyorsun ya, niyetin doğru da söyle, sola değil sağa dön.
Ay sağ.
<laughs> Ama doğru.
<laughs> Heyecanlandım.
Doğru. Heyecanlanma ya. Heyecanlanacak bir şey yok.
Ama sağ sinyalimi yakmışım.
Ha, ama yaptığın doğru.
<laughs>
Eylem doğru. Niyet doğru ama o anda dil sürçmesi oldu.
Şimdi
Devam et bakalım.
heyecanlan heyecanlan.
Ha, biraz açıktan gidelim burada, değil mi?
<laughs> Tamam.
Duran araç var. Evet, ne yapıyoruz şimdi?
Ardından buradaki dur yazısında sağ sinyalimi yaktım.
Duruyorsan yere kadar geldik.
Yazısının oraya kadar geldim. Burada durdum.
Durdu.
Ardından sol sinyalimi yakıyorum kalkacağım için. Tekrardan gaza basaraktan kalkıyorum. Sinyalimi kapatmadım. Döneceğim çünkü ileriden.
Hı hı.
Kaldırım var. Oraya dikkat etmem gerekiyor.
Sağda, aynen.
Evet. Yine yavaşlıyorum. Burada çift taraflı kontrol yapmam lazım. Ama bir sola bakayım.
Önce sola.
Az daha ileri gitsem olur. Sol tarafım boş.
Müsait.
Sağ tarafım da müsait. Dönebilirim.
Bu geri manevra yapacak herhalde. Biz doğru gidiyoruz.
Evet. Buradaki kırmızı çizgiyi takip ediyorum.
Şu aradan.
Geçiyorum.
Güzel. Devam. Bütün parkurları tamamladık. Bundan sonrası artık rahatlıyoruz.
Rahatlıyoruz.
Bu aşamaları geçtikten sonra artık ehliyetin yüzde altmışı, yüzde yetmişi cebimizde.
<laughs> Mutlu hissediyoruz. Evet ama yine de salmıyoruz tamamen.
Tamam mı? Yine de rehavete kapılmıyoruz.
Evet.
Son ana kadar, kontağı kapatana kadar, hatta araçtan çıkana kadar sınavımız bitmiyor.
Evet.
Araçtan çıkış bile önemli. Ayna kont
Benim hep burada yaptığım bir hata vardı. Sol sinyalimi erken yakmak gibi.
biraz şöyle sola. Evet.
Onu yapmayacağım.
Ama mecburen şu anda yakacağız. Sola geçeceğiz. İnsanlar şeridimizi kapatmış.
Evet.
Bak görüyorsun değil mi? Ya, ya, araç yolunda yayalar yürüyor.
Yani. Genişten dönmem lazım ama.
Evet, güzel. Hı hı. O yüzden tekrar.
Tekrar ne olur ne olmaz sağ sinyalimi de yakayım da öyle geçeyim. Tekrardan solumu yaktım. Buradan çok çok geniş de olmamak kaydıyla geniş şekilde döndüm.
Çünkü karşıdan gelen aracı görmüyoruz, değil mi?
Evet. Ardından hızlanabiliriz.
Burada da kontrolsüz kavşağımız var. Yani ışıksız.
Evet, yavaşlıyoruz.
Biz kontrol yaparak, kontrol ederek geçeceğiz. Dikkatli olacağız yani. İlk geçiş hakkı bizim değil.
Hı hı.
Dur yazıyor.
Bakıyorum. Sol tarafım müsait. Sağ tarafımda gelen var.
Burada gelen var. Yavaş yavaş.
İlerleyebilirim. Ben başlarda hep büyük araçlardan çok korkuyordum ama dediğiniz gibi hani şeridimde normal gittikten sonra evet herhangi bir korku gerekmiyordu.
Aldıktan sonra onu da açtık değil mi?
Yani boşuna stres ve panik yapıyormuşum bu konuda.
Sonuçta hiç kimse kimsenin canını kasıtlı olarak bilerek kastetmez yani.
Yani evet. Ama yine de trafik burası. Dikkatli olmaktan da fayda var.
Trafik dikkat etmek lazım. Aynen. Yine tedbir elden bırakmamak lazım.
Buradan hafif kırıyorum.
Hafiften gaz ver şimdi. Tamam.
Ardından sol sinyalimi yakıyorum.
Hızlan biraz. Tamam, güzel.
Burada.
Şimdi burada da ne yapacağımızı önceden karar vereceğiz. Mesela şurada araç duruyor değil mi? Heh.
Evet.
Onun yanına gelebiliriz. Soluna yani.
Tamam.
Şurada yavaşlıyoruz. Çünkü kavşakta bayağı bir dolu. Hatta yavaş yavaş yürü.
Hı hı.
Tamam mı? Devam et. Yürü. Şu araya gireceğim.
Oo. Kanka. Vallahi benim suçum yok.
Hızlan şimdi. Bas gaza. Hı, hızlan. İyice hızlan. Sola geç. Bas gazı. Hızlan. Sola geçsen. Bas bas bas. Orta şeride. Doğru git. Ortadan gidiyoruz artık.
Hı hı.
Tekrar ne yapıyoruz?
Sağa geçiyorum.
Sağ şeride geçiyoruz.
Okey, şu an aramda mesafe var. Aynamdan bakıyorum.
Fazla hızlanmana gerek yok. Şimdi kırmızı yanacak.
Hı, ben full yeşile döner diye düşündüm.
Zaten full yeşildeydi o.
Ha, tamam.
Hı. Yaklaşıyoruz çizgiye kadar. <clears throat> Tamam.
Az daha gideyim mi?
Orada durduk.
Tamam.
Evet, yeşil yandı kızım. Devam et.
Şimdi yine kontrollü bir şekilde, çok açıktan olmayacak şekilde dönüyorum.
Ver gazı. Tamam, biraz hızlanıyoruz.
Direksiyonumu düzelttim.
Kendi şeridimizden artık sona geldik.
Sona geldik. Burada çok çok da hızlanmıyoruz. Ben hep bunu yapıyorum.
Aynen.
Yol önceliği benim.
Önce bizim, aynen yol bizim. Şimdi buradan itibaren ne yapıyoruz?
Yavaşlayıp sağ sinyalimi yakıyorum.
Yani uygun bir yerde duracağız. Sol taraf biraz kapılar açıldı.
Evet.
İyice yavaşlayalım. Şöyle devam edelim doğru. Direkt doğru gidiyoruz.
Git sen doğru git ileriye.
İşte boş yer yok.
Git git git. Yine en başa koyalım. Biraz sola doğru. Şu araya gireriz bak. İyice yavaşlıyoruz.
Tamam.
Şuraya araya giriyoruz.
Şimdi iyice yanaştım.
İyice yanaştık.
Şimdi hafif kırdım.
Güzel. Burada durabiliriz artık.
Şimdi
Biraz daha sal istersen. Sola doğru kır. Heh, tamam, burada dur.
durdum.
Düzelt direksiyonunu. Al parkına. Heh. El frenimizi çekiyoruz.
Şurada kalmadı mı?
Stop ediyoruz.
Ve bitiriyoruz.
Ve sınavımızı, dersimizi bu şekilde hayırlı olsun diyeceğiz inşallah.
Hayırlı olsun. <laughs> İnşallah.
Sınavda da böyle kullanacağız, tamam mı?
Tamam.
Ezgi'cim gayet güzel, başarılı bir sürüş oldu. Tebrik ederim.
İnşallah. Teşekkür ederim.
Sınavda da böyle kullanacaksın ve tek de alacağız inşallah ehliyetimizi.
Hı hı. Alacağız. Evet.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Gayet güzel. Bir sürücü adayı olarak var mı görüş ve önerilerin, tavsiyelerin?
Yani şöyle her e, sürekli aynı şeyi söylemiş gibi olacağım ama bence en önemlisi sakin kalmak hocam. Yani panik yapmamak. Diğer türlü zaten kurallara uyduğunuzda ve hani derse sürekli geldiğimiz için öğreniyoruz. Yavaş yavaş da evet.
Dersleri aksatmayacağız, değil mi? Bu ara akan trafikte on dört dersimizi tamamlayacağız birazdan.
Yani kesinlikle evet gelmemiz lazım.
Şimdi on üçüncü dersimizi yaptık.
Hı hı.
Birazdan son e, dersimizi yapıp e, sınavımızı ve derslerimizi bitireceğiz.
Evet.
Evet, e, tekrar bir dahaki videolarda görüşmek üzere diyoruz.
Görüşmek üzere. Teşekkür ederim hocam.
Şöyle kameraya doğru bir bakalım.
İyi sallıyoruz.
Hoşça kalın.
Bay bay.